Herkese selamlar. C eğitim setimizin yüz altıncı dersiyle birlikteyiz. Bu ders sizlerle birlikte puts ve gets fonksiyonlarını göreceğiz. Bunlar stringler konusunda önemlidir. Stringleri ekrana yazdırmak için puts'u ve klavyeden herhangi bir veri okumak için de gets'i kullanacağız. Yani bu kullanım, kullanımları son derece kolay iki adet function'dır. Puts fonksiyonu parametre olarak adres alır. Bakın dikkat edin, adres alır diyorum. Ya pointer ya da array adını vereceğiz yani. Ve bu adresten null karakter kadar olan kısmı ekrana yazdırır. Yani en sonuna kadar gidecek, null karakterini görünce oraya kadar olan kısmı ekrana yazdıracak. Böylece döngüye gerek kalmıyor. Buna hızlıca bir örnek verelim çünkü döngüye gerek kalmaması işimizi kolaylaştırıyor. Hızlı bir şekilde bir pointer oluşturayım. Burada message P T R adında bir pointer oluşturdum ve myArray isminde bir array oluşturdum ve içerisinde otuz karakter olacak dedim. Şurada hello C yazdırdım. Şurada da what an interesting language, ne kadar ilginç bir dil diye bir şeyler yazdırdım. Bakın puts'a gönderdiğimiz şeyin bakın pointer'daki adres olduğuna dikkat edin. Bakın array'in ismini gönderdim. Bunlar ne gönderiyordu? Bunlar adres gönderiyordu. Eğer ben adres göndermek istemeseydim şöyle yapacaktım, değil mi? Başına yıldız bırakıp içerisindeki değeri gönderecektim. Fakat içindeki değeri değil, adresi gönderiyorsunuz. Bakın puts'ta buna dikkat etmeniz lazım. Ne gönderiyoruz? Biz burada string, integer vesaire göndermiyoruz. Şuradaki iki tane aslında array'imizin de pointer olduğunu biliyorsunuz isim olarak gönderdiğimiz zaman. İki adet adres gönderdim ve o adres işleyecek. Şimdi sonucu görelim. Sonucu gördükten sonra devam edelim. Bakın ikisini de yazdırdı. İkisini de yazdırdı ama alt alta yazdırdı. Halbuki ben burada bir backslash n kullanmadım, doğru mu? Backslash n kullanmadım. O halde nasıl bunu yaptı? Şöyle yaptı. Bakın gelip null karakterini zaten ekliyor demiştik C. Bakın aslında buralarda ne var? Şöyle backslash sıfır var. Yani null karakteri var, doğru mu? Yani boşluk, boş. Puts function'ı string'in sonunda rastladığı şuradaki null karakteri new line karakterine çeviriyor. Bakın şuna çeviriyor. Geliyor diyor ki senin burada null karakterlerini ben backslash n'e çevireceğim ve new line ile alt satıra geçeceğim ki geçiriyor da bakın. Alttaki metin de bir alt satırda bir boşluk bırakmış. Dikkat ettiniz mi? Bakın process yazısından önce bir boşluk var. Puts'un bu şekilde bir işlevi de olduğunu bilmeniz önemli. Şimdi gets function'ını görelim. Gets function'ı da kullanıcıdan istenilen sayıda karakterin okunarak bir adrese yerleştirilmesini sağlıyor. Bakın bir adrese. Enter tuşuna basana kadar metni okuyor. Bu function en sona null karakterini otomatik ekliyor. Hemen şöyle gösterelim. Bakın hello diye yazdığımızı düşünün. Bakın gelecek. Hello'yu yazdıktan sonra bakın backslash sıfırı yani null karakterini otomatikmen ekleyecek. Hello yazdırdığımızı düşünürseniz. Bu function klavyeden girilen karakterin array'den uzun olup olmadığını kontrol etmez. Mesela bir örnek vereyim. Hemen şurada bakın. Şunları sileyim.
Bir array oluşturdum ve isminin message olduğuna karar verdim ve dedim ki şurada mesela yirmi karakter olsun. Şimdi ben burayı yirmi karakter yaparsam şöyle düşünün bakın. yirmi karakter yaptığımı düşünün. Şurada yazdık yazdık yazdık, yirmi karakterden uzun bir metin girdik. Çünkü ne dedik? Bu function klavyeden girilen karakterlerin array'den uzun olup olmadığını kontrol edemiyor. Yani şimdi burada maksimum yirmi karakter girebiliriz demişiz ya. Bu kişi elli karakterlik bir metin girdi diyelim. Bunu kontrol edemez. Buradaki gets bunu kontrol edemez. Yani burada şuna dikkat etmeniz lazım. Eğer burada yirmilik alan ayırıyorsanız yani ne ayırdığınızı bilmeniz lazım. Yani kullanıcının girebileceği en uzun metni hesap edip burada ona göre bir array uzunluğu belirtmeniz lazım. Array'de otuz karakterlik yer açtık diyelim. Klavyeden elli karakter girilebilir. Bu durumda bazı karakterler array'e sığmaz ve array'de null karakteri bulunmayacaktır. Bakın şuradaki null karakterini görüyor musunuz? Eğer buraya sığmazsa bunu şuraya bırakacak. Backslash sıfırı. Halbuki şu kadarlık bir alan ayırmıştık. Doğru mu? Ve null karakterini bulamayacağı için sorunlar yaşayacaksınız. Yani array uzunluğunu iyice ölçüp biçip kişinin girebileceği maksimum karakter sayısını iyi hesap edip şurada ona göre bir değer vermelisiniz. Ben yüz diyorum. İşimi garantiye alayım. Kişi uzun bir metin girebilir. Diyeceğim ki lütfen bir cümle gir diyeceğim. O da bana bir gets ile cümle girecek. Sonra diyeceğim ki senin cümlen şu. Ne? Puts ile message'ı ekrana yazdıracağım. Diyor ki bir cümle gir. Ben de diyeyim ki this function is awesome. Bu fonksiyon harika diye yazdım ve enter'a tıkladım. Burada your sentence, senin cümlen şu bakın. This function is awesome. Olduğu gibi bana verdi. Girdiğim cümleyi alabildim. Burada yüz karakteri geçmemem gerektiğini de unutmamalısınız. Yani ben burada verdiğim değeri çok akıllıca seçmeliyim. Evet, gets ve puts da gerçekten yararlı bence. Kullanılmalı. İşimizi kolaylaştırıyor. Bakın ben herhangi bir eğer printf yazsaydım şurada bir döngüye sokmam gerekebilirdi. Yani yazdırdığın işte yüzde c ile şunu yazdırdım, bunu yazdırdım. Mesela şöyle. yüzde c ile şuradaki message'ı bir döngüde işte i'yi sürekli döndürecektik. Şurada bir for yazdığımı düşünün. İşte şu şekilde sürekli döngüde yüzde c ile döndürecektim. Ya da yüzde s ile eğer birini yazabilirdim. Ancak puts daha kolayca bir çalışma mantığı var. Kendi döngüsünü kendisi yapıyor ve hepsini benim için getirmiş oluyor. Evet, bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki derslerden itibaren stringlerle ilgili uygulamalar yapalım. Böyle devam edelim. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.